Aramızda oldukları için, kaydettikleri için de ayrıyeten ve hasreten teşekkür ediyorum. Değerli Eskişehirler, terör örgütü İsrail on dört gündür Filistin ve özellikle Gazze'de katliamlarını artırdı. İki gün önce gece içinde, iki gün önceki gece içinde binlerce kişinin bulunduğu Ehli Arap Baptist Hastanesi'ni bombalayarak tarihin vahşi katliamlarından birini daha gerçekleştirdi. Bu saldırıda bine yakın kardeşimiz şehit edildi. Rahim olan Rabbimizden şehitlerimize rahmet, yakınlarımıza, yakınlarımıza acil şifalar diliyoruz. Ve azizün züntikam olan, kahhar olan Rabbimizden Siyonistlere bu dünyada şiddetli ve zelil bir azabı tattırmasını niyaz ediyoruz. on dört gündür tarihin en büyük yıkım ve soykırımlarından birine şahit oluyoruz. Gazze'de gözlerimizin önünde, dünyanın gözlerinin önünde katliamlar yapılıyor. Bebeklerin, çocukların parçalanmış bedenleri yüreğimizi yakıyor. Bütün dünya on dört gündür Siyonist İsrail'in hukuk tanımaz ve had bilmez zulmüne karşı sessiz kalıyor. Bu sessizlik artık katil İsrail'e ikrar mahiyetinde bir desteğe dönüşüyor ve gün geçtikçe zulmünün şiddetini artırmasına neden oluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği İsrail destekçisi batılı ülkeler bu vahşet karşısında da ikircikli açıklamalar yapmış, Siyonistleri kınamaktan imtina etmiş, saldırının faili hakkında saptırıcı açıklamalar yapmıştır. Üstelik Amerika Birleşik Devletleri soykırımda kullanılan silahları İsrail'e göndermeye devam edeceklerini utanmazca beyan